Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Zihninizi meşgul eden bir soruya cevap olsun açılımında. Tekrar bir aradayız. 3 tane destemiz var. Açık mavi. Tekrar açık mavi kart geldi. Üstüne kart çektim. Sarı kart geldi. Ve koyu mavi kartlı deste. Lütfen birini seçip odaklanın. Ben açık mavi kartlı desteğiyle başlıyor olacağım. Hemen. Evet. Açık mavi kartlı desteği seçen arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin. Hemen hatırlatıyorum ki özgür irade seninle alakalı, kendi hayatının kararlarını kendin vermeli. Kendi hayatının iplerini kendi kontrolünde tutmalısın. Bunlar alan enerjinden senin için yaptığımız rehberlikler. Olayın tamamı değil ama mevcutta dikkatine sunulan enerjiler. Evet, şimdi baktığımız zaman zihnindeki sorunun yorum kısmı burada 3 kartla bize açıklanacak. Kesin yorum istemiyorum, ben kesin net evet ya da hayır istiyorum diyorsan o sorunun cevabı burada. Bir sistem mesajı ve kartını okuyarak açılımı bitireceğiz. Şimdi yorum kısmında diyor ki yani seninle ilgili romantik hayallerim var, özlüyorum, sana karşı aşk tadında hislerim var. Sanki seni geçmişten tanıyorum, sanki ruhumun bir parçasısın. Çok özlüyorum, yaşadığımız güzel anlara bakıyorum ya da yaşayabileceğimiz güzel anları hayal ediyorum dedi. Enerjilerle geldi. Hemen bir sonraki üçüncü kartımız da Kupa Kraliçesi. Benzer bir kart. Yani hani hatırlıyorum, seziyorum, istiyorum, duygularım var. Ama hani burada çok sana karşı şefkatliyim. Seni düşünmek benim yaratıcı enerjilerimi artırıyor, şevk veriyor bana. Ve hani sana karşı olgunum. Seni hani olgun enerjilerdeyim. Birçok deneyimim var, duygusal deneyimim var belki. Ve hani ben olgunlaştım bir dönemde sana bu hisleri hissediyorum. Yani gel geç bir şey değil, durum değil dediği bir enerji burada görüyorum. Ve adalet istiyorum diyor bu konuyla ilgili. Güçlü bir adalet duygum var. Sana karşı adil olmak istiyorum. Kendime karşı da adil olunsun istiyorum. Genel anlamda hayat bize birbirimizi vermediyse bu konuda da ilahi adaletten adalet istiyorum dedi. Bir enerjiyle geldi. Kesin olarak evet ya da hayır cevabı istiyorum diyorsanız cevabınız burada hayır geldi cevabı. Hani her ne sorduysanız hayır enerjisi geldi arkadaşım. Şu an değildir, vakti değildir, saati değildir, mekan uygun değildir vesaire olabilir her şey. Ve sistem mesajı size ne söylüyor dediğim zaman çocuklara yol göstermek kartı geldi. Çocuklara yardımcı olma, yol gösterme veya iyileştirme konularında başarılısın. Bu yeteneğini çocuklara yardım etmek için hemen kullan. Bu durumda sana iyi gelecek diyor enerjiler. Ve kartınızın Açıklaması da şu. Realiteyi biraz mizahi bir biçimde ele almalıyız. Aksi takdirde onun maksadını gözden kaçırırız. Yani şu an olan biten bir şey hoşunuza gitmiyorsa, mutsuzsanız, size adaletli olunmadığını düşünüyorsanız, her neyse durum, bu durumlara biraz mizahi şekilde yaklaşın diyor. Mizah duygusuyla yaklaşın. Aksi takdirde maksadı, bu olayların yaşanmasındaki maksadı kaçırırsınız ve bu olumsuz enerjilerin içine gömülüp kaybolursunuz dediği bir açıklama var. Evet arkadaşım, enerjilerin an ve an değiştiğini, dönüşebildiğini ve senin yaklaşımın, hissiyatın, her neyse onunla birlikte yön değiştirebileceğini hatırlatmak istiyorum sana. Ve umarım güzel haberlerini yakın zamanda alırız. Bu enerjiler değişecektir, dönüşecektir ama genel anlamda içinde çok güzel tüyolar da var. İyileştirme konusunda başarılı olduğunu hatırlatırım sana ve bu yeteneğini şu an kullanmak senin için iyi olabilir. Bir başka açılımda görüşmek üzere. İyi bak tatlı canına. Bay bay. Evet, ikinci destemizi mavi sarı kartlı desteği seçen arkadaşım hoş geldin. Sefalar getirdin. Hemen sana da hatırlatmak istiyorum ki senin özgür iraden var ve hayatın ipleri her zaman senin elinde olmalı. Buradaki enerjiler alan enerjisinden bizi haberdar ediyor ve tiyolar veriyor. Enerjinin bütünü değil ya da mutlağı değil. Bunu hatırlatmak isterim ama mevcutta var olan enerjiler. Peki bakalım yorum kısmı 3 kartla karşımızda. Ne sorduysan, zihnini meşgul eden soru her neyse. 3 kart yorum. Bir kartımız evet hayır. Hani ben yorum istemiyorum, sadece net bir şekilde evet hayır duymak istiyorum diyorsan evet hayır kartımız burada. Ve sistem mesajını ve kartları okuyarak da açılımı bitireceğiz. Şimdi şöyle söylüyor yorum kısmında. <laughs> Sen zorlu bir süreçten geçmişsin. Oldukça zorlu durumları atlatmışsın ve yani küllerinden yeniden doğuyorsun ve doğduğun şey olandan çok daha iyisi ve o zaten geçmişte olduğun şeyde aslan enerjisiyle bir liderlik enerjisi, güneş enerjisi, aydınlatan, canlandıran bir enerjiyle geliyorsun. Onu bile aştığın, daha da mükemmelleştiğin bir enerjiye doğru dönüştüğünü söylüyor bana kartlar. Bir dönemin sona erdiğini ve yeni bir dönemin başladığını senin için ve gittikçe göğünün ağardığını, daha mutlu, daha başarılı enerjilere yükseldiğini söylüyor. Hemen yanında Kılıç Prensi ile tüm bu süreç içinde çok direkt konuşan, net olan, bazen keskin ifadeler kullanabilen ama masum enerjilerde Mantıklı, sağduyulu bir enerjiyle geliyorsun sen. Diğer taraftan da hemen yanında da kupa, kupa ikilisi var. Yani sevdiğim, özlediğim temaslar var. Temas var. Yani özlediğin birisi olabilir, bir ilişkiyi özlüyor olabilirsin. Geçmişinden kalbine dokunan bir şey olabilir, onu özlüyor olabilirsin ama o da gündeminde görünüyor. Yani o mutlu zamanları arzuluyorsun. Göz göze gelindiği mutlu zamanlar, birlikte geçirilen mutlu zamanları arzuladığın, istediğin, hatırladığın, anımsadığın zamanlardan geçtiğini söylüyor enerjiler bana. Ya da kim için dinliyorsan onun hali bu görünüyor. Hali ahvali bu görünüyor. Peki hayır ben yorum istemiyorum. Kesin olarak evet hayır her neyse o cevabı duymak istiyorum diyorsan da arkadaşım hemen bakalım. Yusufçuk kartıyla evet, güçlü bir evet hem de. Evet, sorunun cevabı evet geldi. Ve sistem mesajını ne söylüyor dediğim zaman da önünde önemli kapılar açılıyor. O kapılardan geçerek ilerle, bulunmaz fırsatlara kavuşacaksın diyor enerjiler. Arkadaşım ve bakalım mavi kart ne diyor? Hakikat birey onu eylemiyle ürettiği zaman var olur. Yani burada eylem gerekiyor diyor ya. Sen bunu üretmen gerekiyor. Peki şunu da söyleyebilirim. Zaten sen o eylemi yapmışsın ya, bu dönüşüm gerçekleşiyor. Ve zaten önünde de bulunmaz fırsatları getiren kapılar açılıyor ve o kapılardan geçerek ilerleyince o fırsatlar senin olacak. İşte burada o kapılardan geçerek ilerleme eylemini göstermen gerekiyor. Diyor ki güç, bilgi, arzu ve özdedir ve içindeki bu güç zenginlik yaratmanın da anahtarıdır. Senin içinde gücün, bolluğun, bereketin, refahın, her ne istiyorsan senin içinde saklı o anahtar. Arkadaşım bunu söylüyor enerjiler. Umarım senin için güzel bir rehberlik olmuştur. İyi bak tatlı canına. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Bay bay. Evet, koyu mavi kartlı desteği seçen arkadaşım hoş geldin. Sefalar getirdin. Hemen sana da hatırlatmak istiyorum ki senin özgür iraden var ve hayatın ipleri senin kontrolünde olmalı. Şu an sorduğun, zihnini meşgul eden soruyla ilgili alan enerjinde mevcut olan bilgilerden soruna bir cevap istedik. Bu üç kart yorum kısmı. Bu da hayır ben yorum istemiyorum kesinlikle bir evet hayır net bir cevap istiyorum diyorsan da bu cevap senin için diyebilirim. Burada da sistem mesajımız olacak. Kartını da okuyarak açılımı bitireceğiz. Şimdi yorum kısmında şöyle söylüyor. Bir sıfırlanma enerjisine gelmişsin. Kendini bir boşluğa atıyorsun. Riskli bir durumun içine sokuyorsun. Ama buradan bir sanat coşku doğacak görünüyor ve bu yol sana büyük bir talih getirecek görünüyor. Bu sezdiğim bir sebepten dolayı hani benim artık bunu yapmam gerek deyip kimsenin atlamayacağı bir yola atlamak, gitmeyeceği bir yoldan gitmek gibi bir durum olabilir. Ama burada elinde çiçeklerle atlıyor. Duygusal bir durum olma ihtimali çok yüksek. Yani hani duygusal bir durum için, romantik bir durum için bu atlayışı yapıyor olma ihtimali çok yüksek. Zaten buradan da bir sanat coşku çıkacak ortaya. Yani olumlu, olumsuz, soğuk, sıcak, zorluklar, güçlükler, kolaylıklar, içindeki lütuflar hepsi birleşecek ve sen buradan bir şey üreteceksin. Belki de kendini yeniden üreteceksin. Bu sıfırlamadan sonra bir yeniden bir başlangıç enerjisi doğacak muhtemelen. İşte onu tekrar var edeceksin. Sanki kendini yeniden şekillendireceksin, biçimlendireceksin. Ve burada yıldız kartıyla da bu konuda desteklendiğini, hatta bunun vaktinin saatinin geldiğini söylemek, pusulanın, zamanının, yönünün, vaktinin şimdi olduğunu söylemek mümkün gibi geliyor. Bu yorum senin için geçerli değil de ben hayır kesin evet hayır cevabı istiyorum diyorsan da cevabın evet olarak geldi. Arkadaşım, evet hayır istiyorsan da cevap olumlu. Yorum kısmına da baksak cevap olumlu geldi. Sistem mesajını ne söylüyor? Alıcılık kartı gelmiş. Diyor ki almak için kendine izin ver. Bu ön sezini, enerjini ve başkalarına verebilme kabiliyetini de artıracaktır diyor. Ve mavi kartında diyor ki kabul her ne olursa ve nasıl tepki gösterirsek bunun en yüksek hayrımız ve gelişimimiz için kesinlikle gereksindiğimiz bir şey olduğunu görüp idrak etmektir diyor. Kabule geçmekle ilgili de bir enerjiyle açılımı sonlandırdı. Arkadaşım kendine iyi bak, tatlı canına iyi bak. Her şey gönlünce olsun, en güzel şekilde olsun, kolaylıkla, neşeyle olsun hayatında. Başka bir açılımda görüşmek üzere, sevgiler.